İlginç bir şey var. Biz aslında Elon Musk'ın Netanyahu ile birlikte işte Gazze'nin kuzeyinde bazı yerleri gezdiğini size anlatacaktık, gösterecektik izleyicilerimize. Onun görüntüsü var. Onu versin arkadaşlar ortaya mümkünse. Elon Musk geldi işte Netanyahu ile gezdi. İsrail'in tam böyle işine yarayan bir şey, hadise ama başka bir şey oldu. Şimdi çok ilginç bir şey oldu. Biz aslında hani burada ne yaptılar, <laughs> nereye gezdiler, ne ettiler onları konuşacaktık da Elon Musk bir şey yaptı. Çok ilginç bir şey. Şimdi Elon Musk'a çelik yelek giydirdiler.
Evet.
Bir şov yaptırdılar işte bak buralar çok tehlikeliydi biz buraları güvenli hale getirdik der gibi bir algı yapmaya çalıştılar. Ama bu video, bu İsrail'in paylaştığı video bu arada. İsrail'in paylaştığı aynı saatte yani yaklaşık 9.30-10 saat önce bu paylaşım yapıldı. Tam da aynı saatlerde Elon Musk bir tweet attı. Aynı saatte bir <coughs> tweet attı. İlk tweet'i şu. 10 saat önceki tweet'i. Pardon, yanlış tweet açtım önümde. Bir dakika hemen açıyorum onu. Doğrusunu açıyorum. Diyor ki Elon Musk, bazen eylemler sözlerden çok daha yüksek sesle duyulur diyor. Şimdi burada geziyor ya. Şimdi İsrail'de sanki Elon Musk bize destek verdi falan havası yapıyor ya.
Evet.
Elon Musk aynı, yani bu şu videoyla aynı eş zamanlı diyor ki action speaks louder than words. <laughs> Tamam mı? Bu bir. İki, arkadaşlar da hemen bulmuş. Bravo. Şimdi iki, Herzog, yani İsrail Cumhurbaşkanı Herzog bundan 1,5-2 saat önce bir tweet attı. Elon Musk işte bizi ziyaret etti falan, çok teşekkür ediyoruz aferin gibi bir tweet attı. O tweet atar atmaz Elon Musk bir tweet daha attı. Bu bütün dünyanın gözünden kaçtı. O tweette de diyor ki Elon Musk, hemen o tweet'i de açıyorum. Kulağa ne kadar basma kalıp gelse de dünyaya barış diliyorum diyor. Herzog'un tweetinin karşısına of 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 diyorum. <laughs> Soruyorum şimdi size yorumunuz nedir?
Yani şöyle şimdi,
Hem görüntüyü versin arkadaşlar hem bizi. Evet.
yani tabii şimdi Elon Musk'ın aslında işte Filistin'e destek veren açıklamaları ilk değil. Hani ama son dönemde Elon Musk
Ya bir dakika, Elon Musk'tan şimdi kalkıp da yani sürekli ya işte ben İsrail'in karşısındayım, böyle eline bayrak alıp kılıç kalkan alıp gitmesin de beklemesin kimse.
tabii ki yani şimdi evet.
Tamam, adam verdi zaten cevabını yani. Gerekirse para kaybederim dedi canım.
Yani şimdi burada tabii tam da böyle videoların yayınlandığı zamanlarda tweet atması, hele bu tür tweetler atması, yani tamam ben size geldim, gezdik ama hani söyledikleriniz gibi değil aslında. Bakarsanız yani burada binlerce insanın öldürüldüğü bir katliam var. Siz de burada bana şunları gösteriyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hani burada bir ironi yapıyor aslında hani. Siz ne derseniz deyin ama gerçekleri örtemezsiniz diyor.
Evet.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Elon Musk'ın bir açıklaması yayınlandı. Starlink uyduları İsrail'in müsaade ettiği takdirde kullanılacaktır Gazze'de diye. Şimdi bakınız, arada bir fark var. Yani Starlink uydusuyla Twitter, eski adı X'in kullanımı arasında fark var. Starlink neticede bir veri aktarım sistemi. Ama Elon Musk şunu demedi. Ben Twitter'da Gazze ile ilgili Hamas'ın yaptığı paylaşımları yaptırtmayacağım demedi bakın. Gazze ile ilgili haberleri yaptırtmayacağım demedi.
Tabii.
Efendim bunu yapabilir. Evet yapabilirler. Algoritmaları düzenlerler. Bir tane bir şey yaptırmazlar. Yani %90-95 buna engel, aynı şey gibi Donald Trump'ın hani şeyini engellediler ya. Ama bunu yapmadı bakın. Yani bu şuna diyor. Tamam diyor, yani Amerikan devrim devleti büyük bir ihtimal devreye girdi. Elon Musk'a biraz ayağını gazdan çek dedi anladığım kadarıyla ama ya Elon Musk'ın bunda gönlü yok. Yani aslında Elon Musk böyle bir şey istemiyor.
Elon Musk'ın bak surat da bir karış.
Bakın yani ha şimdi bu o yüzden ne evet değil yani.
Yani gittiği zaman aa evet siz haklısınız, doğru söylüyorsunuz havasında değil yani. Burada da bu arada bebek beşiğini gösteriyorlar.
Hatta diyor ki sen ne diyorsun der gibi bakıyor yani.
Güngör Bey siz ne dersiniz?
Bir de Elon Musk tabii bu ziyaret konuşuluyor ama Şifa Hastanesi'ne de yardım edeceğini açıkladı. Yani orada bu belki insani arada gönderecek.
Tabii ya, ben şunun için özellikle vurguluyorum. Elon Musk'ın oraya gidişinden sonra bizim Türkiye'de başladılar. Vay bak işte siz Musk diyordunuz gitti falan filan vesaire. Ya adam ne yapsın? Eline kılıç kalkan alıp oraya mı gitsin yani?
Yani tabii bu olmaz. Hani şimdi ama neticede
Bu arada Güngör Bey'in ben kesmiş oldum.
Elon Musk da tabii şu çok önemli bakın.
Tabii.
Starlink <laughs> uydularına kısıtlama getirmesiyle sosyal medya araçlarına kısıtlama getirmesi aynı şey değil.
Aynı şey değil. Güngör Bey.
Yani dolayısıyla burada sosyal medya araçları başka veri aktarım sistemleri üzerinden de dünyaya yayınlanacak.
O başka, o başka. Doğru, doğru.
Evet.
Güngör Bey buyurun, ben yarıda bıraktım sözünüzü.
Şimdi bu İsrail Elon Musk'a kafayı takmış durumda. Bu biraz da Eray Bey'in dediği gibi ABD'de biraz baskılamadan dolayı geldi. Bana göre Elon Musk durumu kurtarmak için orada pozisyonu kaybetmeyecekti. Tabii o az önce dediği gibi uydularını uçurmayacağına taahhüt etti. Orada bir açıklaması oldu. Ama attığı tweetler ve pozisyonu değiştirmeyecek. Bu artık
Yani bari biraz daha büyük bir çelik yelek bulamamışlar mı? Adamın şurasında kravat gibi papyon gibi kalmış yani.
şimdi asıl orada <laughs> İsrail'in yaptığı o işte sözde Hamas'ın baskın yaptığı yeri göstermenin amacı Elon Musk üzerinden bir yalan propagandası.
Saçma sapan değil mi?
Elon Musk dünyada çok önemli bir aktör. Çok aşırı tanınan biri. Onun üzerinden propaganda yapıyorlar. Yani kendileri bunu mesela Netanyahu tek başına gösterse bu görüntüleri dünyada gündeme gelmez. Elon Musk üzerinden bir propaganda yaptırıyorlar.
Tabii Elon Musk'ın biliyorsunuz çocukların öldürülmesi ile ilgili ABD medyasına da açıklamaları var. Neden sessiz kalayım? Bu parayla alakalı değil dedi.
Ya adam ne desin?
Az önce
Aynı saatte tweet atıyor. Yani ne desin?
tabii
Hop bir dakika ben karşıyım mı desin? Daha, yani açık açık
Ya
adam
söylemiş ya, eylemler demiş.
zaten bakın yani o evet ve öyle de bir eylem yapıyor ki zamanlama olarak da öyle bir eylem yapıyor ki işte onu diyorum, arif olan anlar yani.
Bazen kelimelerden daha yüksek konuşur. Tam eş zamanlı işte. Yani Herzog tweet atıyor. Aynı saatte Elon Musk diyor ki ben dünya barışı diyorum. Bazılarına diyor basma kalıp gelecek.
<laughs> Yani evet.
Daha ne desin abi adam?
ya tabii Elon Musk'ın en son New York'taki Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde Sayın Erdoğan'ı Türk evinde ziyaret ettiğini unutmamamız gerekir. Elon Musk değişik bir ne diyelim karakter. Bu ziyareti ben Eray Bey'e katılıyorum. ABD'deki iç kamuoyunun baskı, kendisine çok ciddi bir baskı geldi ABD kamuoyundan.
Yok bence Güngör bu kamuoyu değil.
Biraz da
Yani adam gerekirse para da kaybederim dedi. Resti çekti de.
Tabii tabii.
Tabii Amerikan derin devleti diye de bir şey var yani. Tahmin ediyorum.
ben o açıdan, aynı o açıdan diyorum. O baskıyı kurtarmak için ya işte
Yani kamuoyundan ziyade derin devletin çünkü hiçbir şirket kişi oradan bağımsız olamaz.
Ya tabii canım.
Onlar biraz herhalde
Hayır bir de Elon Musk zaten kendi sınırları dahilinde yapacağını yapmış. Bu bir siyasi figür değil.
evet.
Bu bir iş adamı ya.
Evet.
İş adamı sonuçta gitmiş. Bir de <laughs> şey şu görüntü çok komik bak. Komik ya gerçekten. Trajikomik. Bir durdursana Ömer bak. Bir durdur şunu. Bebek beşiği. Sokağa çıkarmışlar. İçine de 2-3 tane şey serpiştirmişler. Akşam Eray Güçlüer buna ne der diye çok merak ettik. Bir oynatsana Ömer bak. Yakın plan şey var. Bebek beşiğine böyle birkaç mermi serpiştirmişler bunlar.
Hayır dur.
Dur dur.
Dur.
Dur dur. Elon Musk'a gösterir.
<laughs> Bebek beşiğine. <laughs> Yani efendim <laughs> yani şunlar ne peki?
Bakayım ne diyecek Eray Güçlüer. Ne o?
Makinalı tüfek mayonu. <laughs> Yani ya boş kovan yetmemiş.
Ne demek yani o?
Şimdi bu kadar mayon varsa
Aa o dolu. Bir dakika onlar patlamamış fişek o ya. Bak yukarıda patlamamış. Ya bunu resmen gelmiş böyle şöyle atmış ya.
ya bir daha evet, ya onu, ben de tam onu demek istiyorum.
Şöyle.
Şimdi
Aa bak bunu ben de fark etmemiştim.
bir kere bu mayonlar varsa bunlar fişekler patladıktan sonra açığa çıkar.
Evet.
Tamam mı? Peki patlamamış fişek ne oluyor?
Yok zaten uçları var zaten orada ya.
Ya işte ben de onu diyorum. Peki bu patlamamış fişekler ne?
O değil Ömer, üstteki yanlış yeri çekiyorsunuz şu anda.
Bu patlamamış fişekler ne?
Sağ üstteki.
Tamam mı? Bu şunu yapmışlar efendim. Bir tane makinalı tüfekten 5.56 muhtemelen almışlar bir parçayı.
Sökmüşler, atmışlar, fişekleri de böyle atmışlar.
Elon Musk geliyor. Şunu bir atalım içine.
Aynen öyle.
Bir baksın.
Elon Musk geliyor diye. Şimdi bir başka tenakuz.
Bak burada da bebek beşiği var. Bak kurşunladılar falan.
Evet, bir başka tenakuz. Eğer gerçekten bu bir çatışmanın ortasında kalmışsa bu kadar mayondan, velev ki bunlar boş kovan olsaydı bu kadar boş kovan çıkmazdı. Daha fazla çıkardı.
Boş değil, dolu zaten ya.
Hayır hayır.
Uçları var.
Bakın yani çelişkilere bakın. Bu kadar mayon için bu fişekler boş olsaydı yetmez. Bu mayon varsa bu dolu fişek burada ne işi var?
Yani peki. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Güngör Yavuzaslan, size de çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Şunu unutmayalım, şunu unutmayalım.
Dolu dolu bir yayın oldu. Buyurun.
Kudüs esirken hiçbir şehir özgür değildir.
Aynen.
Bugün oradaki verilen mücadele insanlığın kurtuluşu için çok önemli.
Ben son bir cümle müsaade eder misiniz?
Kısa olursa sevinirim.
Bakın demin İsrail'in burada ilerleme sınırlarında tahkim edilmiş gözetleme mevzileri hazırlamaya çalıştığından bahsettim. Tabii Hamas ne yapıyor sorusunun cevabı söyleyeceğim. Hamas da öyle enteresan şeyler yapıyor ki ne yaptıklarını söylemeyeceğim ama İsrail'i sürprizler bekliyor efendim.
Öyle mi? Peki bakayım, yaşayıp göreceğiz.
Bunu ne yaptıklarını söyleyemem. Evet, yani İsrail'i sürprizler bekliyor.
Peki.